Kazandım. Anneannemi gezdirmiştim. Bayağı eve falan yemek almıştım. Bir de arkadaşlarımla içtim. Güzel oldu. <laughs>
Sen, ben Afrikalı, Senegalliyim. Burada beş sene oldu. Eve dönece gidiyor geliyor.
elli senedir bu işi yapıyorum. Yaş seksen dört, ana dişleri. Ne şeker var, ne tansiyon var. Allah'a şükürler olsun. Her sabah bir tane içiyorum, atıyorum, yutuyorum. Akşam bir dem yutuyorum. Hakiki taş köprü.
Ekonomi bölümünde okuyorum. Ben Sakaryalıyım efendim.
Ben de Ankaralıyım.
İki hafta oldu. Geçen hafta ilk haftamızdı. Şöyle, ben bundan önce yazılımcı olarak çalışıyordum bir de ek iş olarak. Orada verdikleri para biraz düşük geliyordu açıkçası yaptığım işe göre. Burada dedim yani hani kendi işimi yapmayı deneyebilirim herhalde. Şansımı deniyorum açıkçası. Burada hani biraz insanın ağzının laf yapması lazım. Etrafınızla konuşuyorsunuz, arkadaş oluyorsunuz. Pazarcı olmak.
Pazarcı olmak.
Yeni Türkiye.